Tekrar merhaba sevgili öğrenciler. Bugün otel otomasyon programımızda fiyat konusunu hızlıca tekrar ettikten sonra münferit rezervasyon işlemlerine başlıyoruz. Öncelikle önümüzdeki günler için fiyatları nasıl belirlediğimizi tekrar hatırlayalım. Uygulamamızın üst sekmesinde fiyatlar kısmına tıklıyoruz. Açılan fiyatlar bölümünde istersek tek tek günlük olarak, istersek de topluca fiyatları belirleyebiliyoruz. Şimdi ben 6 Aralık'tan 16 Aralık'a kadar oda fiyatlarımı standart odalar için ve double fiyatı olarak 200 lira belirliyorum. Yine fiyatlarda deluxe oda fiyatlarımı ise yaklaşık %50 daha pahalı olarak 300 lira olarak belirledim. Bakın ben buraya 300 lira yazdığımda ekranın alt tarafında çeşitli çarpanlarla 0.75 çarpanla 225 lira olarak single, 1.35 çarpanla da 405 lira olarak triple oda fiyatını deluxe oda için belirlemiş oldu. 4 kişilik oda fiyatını da 1.7 çarpanla 510 lira olarak belirledi. Eğer oda içinde ekstra yatak açacaksak bunu da 0.35 çarpanla 105 lira, belirli bir yaş grubuna kadar olan %50 indirimli çocukları için 150 lira ve normal çocuklar için de 150 lira olarak belirledi. Sadece double oda fiyatı girerek önceden girmiş olduğumuz çarpanlara göre program otomatik olarak oda fiyatlarını bizim için hazırlamış oldu. Şimdi oda fiyatlarımızı girdiğimize göre bunları kaydedelim. Artık otelimize ait günlük oda fiyatlarını sisteme kaydetmiş olduk. Gerek rezervasyon işlemlerinde, walk-in'de, gerekse online rezervasyonlarda bu fiyatlar otomatik olarak sistemde görünecektir. Şimdi gelin hep beraber ilk rezervasyon kaydımızı gerçekleştirelim. Rezervasyon yapabilmek için öncelikle kısa yollardan rezervasyon sekmesine tıklıyoruz. Yöntemlerden biri buyken bir diğer yöntem de sol taraftaki rezervasyon menüsünde rezervasyon listesine tıklayarak da aynı pencereyi açabiliriz. Rezervasyon listesi içinde şu an hiç rezervasyonumuz olmadığı için tamamen bomboş. Rezervasyon girdikçe bu liste zamanla dolacak. Rezervasyon listesine rezervasyon ekleyebilmek için yapmamız gereken işlem ekle butonuna tıklamak.
Ekle butonuna tıkladığımızda rezervasyon kartı karşımıza geliyor. Rezervasyon kartına şöyle hızlıca bir göz atarsak, acenta, firma, münferit gibi rezervasyonun kaynağını gösteren bir bölüm var. Eğer acenta ile ise konuğun voucher numarası, konuğun check-in ve check-out tarihleri, saatlerimiz, bunlar zaten önceden belirlenmiş genel kurallar. Saat 14'ten önce check-in yapılmaz. Saat 12'de de son check-out yapılır eğer herhangi bir uzatma işlemi yapılmıyorsa. Konuğun rezervasyon sırasında herhangi bir geç check-out talebi varsa o bilgiyi de geç çıkış bölümüne yazabiliyoruz. Hemen altında oda tipimizi seçiyoruz. Rezervasyon sırasında bizim otelimizde iki tür oda olduğundan konuk standart ya da deluxe oda tiplerinden birini seçebiliyor. Oda sayısı ise konuk rezervasyon sırasında kaç oda talep ediyorsa o bilgiyi de bu bölüme giriyoruz. Pansiyon tipi konuğun tesisimizde konaklamak istediği pansiyon türünü belirlemek için kullanılıyor. Oda kahvaltı, tam pansiyon ya da yarım pansiyon seçeneklerinden birini seçerek konuğumuz otelimizde konaklayabiliyor. Yine rezervasyon sırasında konuğumuzdan aldığımız uyruk bilgisini bu bölüme giriyoruz. Şu anda rezervasyonumuzun iki yetişkinle olduğunu varsayıyoruz. Ama bunun yanında odada kalıp konaklayacak çocuklar varsa bu çocukların yaş bilgilerini de bu bölüme girerek yaş gruplarına göre farklı fiyatların hesaplanmasını sağlayabiliyoruz. Eğer konuğumuz özel bir odayı talep ediyorsa oda numarasını buraya yazarak o odayı bloke edebiliriz. Oda tipi, yatak tipi bilgilerini buraya ayrıca kaydediyoruz. Eğer VIP bir konuğumuzsa VIP türünü, daha önceden tesisimizde konaklamış bir konuksa da repeat misafir bölümünü dolduruyoruz. Konaklama, satış, complimentary, full complimentary ve house use olarak değiştirilebiliyor. Bunun yanında kesin rezervasyon olduğunu da belirtiyoruz. Kayıt tipimiz de normal. Bu bilgilerden sonra bu bölüme misafir bilgilerini, ad, soyad, uyruk, kimlik bilgileri gibi fiyatlandırma işlemlerini, fiyatlandırdıktan sonra eğer bir ön ödeme alacaksak ön folyo bilgilerini ve en sonunda da folyo bilgilerini de bu bölümden görebiliyoruz. Gelin şimdi hep beraber bir tane rezervasyon girişi yapalım.
Öncelikle şunu sizlere hatırlatmam gerekir ki açıklamasının sonunda yıldız işareti bulunan yerler kesinlikle doldurulması gereken alanlardır. Bu alanları boş bıraktığımız zaman rezervasyonu kaydet dediğimizde bu şekilde kırmızı bir alan haline dönüşecek ve bizden bu alanı doldurmamızı isteyecektir. Şimdi rezervasyon kartımızda ilgili alanları doldurmaya başlayalım. Öncelikle acente, firma ve münferit kısmına tıklıyorum. Burada bana iki seçenek sunuyor. Şu anda herhangi bir acenta tanımı yapmamış olduğum için online ve walk-in dışında herhangi bir acenta çıkmıyor. Ancak önümüzdeki derslerde acenta ile ilgili tanımlamalar yaptıktan sonra bu bölümde diğer acentalarımızın da isimleri çıkacak. Şu an ben walk-in rezervasyonu aldığımı varsayarak walk-in'i seçiyorum. Voucher'ım yok. Check-in tarihi ayın 7'si olsun. 7 Aralık'ta giriş yapıyor konuk. 2 gece konakladığını varsayıyorum. 2 gece diyorum. Ayın 9'u tarihini otomatik olarak attı. Checkout tarihi olarak. Ayın 9'unda saat 12'de checkout yapacak. Geç çıkış durumumuz yok. Oda tipi konuk rezervasyonda standart oda istediğini söyledi. Oda sayımız bir tane. Pansiyon tipi olarak oda ve kahvaltı seçiyoruz. Uyruğumuz Türkiye olsun. Odada iki yetişkin kalacak. Yetişkinlerin yanında herhangi bir çocuk yok. Eğer herhangi bir oda numarası atayacaksak bu bölümü seçmemiz gerekiyor. Ama ben rezervasyonun geldiği gün blokaj yapacağım ve konuk özellikle herhangi bir oda tercih etmedi. Eğer bu oda numarasını sabitlemem gerekirse de buradaki butonu kullanmam gerekecekti. Ancak şu an böyle bir durum söz konusu değil. Oda tipimiz standart. Yatak tipimiz twin oda istedi konuk rezervasyon sırasında, bunu seçiyorum. VIP durumu yok, repeat misafir durumu yok. Oda satıldı. Satış projesi şu an için söz konusu değil. Rezervasyon kesin, bu alanı bu şekilde dolduruyoruz. Şimdi gelelim misafirler sekmesine. Burada konukla ilgili bilgileri yazacağız. Bu bilgileri girmek için buradaki ekle butonuna tıklıyorum. Eğer konuk bizim guest history'mizde ya da repeat misafir listemizde olsaydı buradan geçmişteki bilgilerine adını ve soyadını yazarak ulaşabilirdik. Ancak şu anda öyle bir durum yok. Bu konuk ilk defa otelimizde konaklıyor. O nedenle direkt olarak biz bilgilerini yazıyoruz. Ünvan Mr. Cinsiyet erkek, adı Ahmet, Soyadı Uzun olsun. Konuğumuzun uyruğu yine Türkiye. Doğum yeri, yaş, doğum tarihi bilgilerini şu an doldurmasam da olur. Geçiyorum. Ancak konuğumuzun Guest History listesinde ya da Repeat misafir listesinde yer almasını istiyorsak mutlaka bir telefon ya da e-mail adresi girmemiz gerekiyor. Ben şimdi bir telefon numarası giriyorum. Böyle bir mail adresi de girdim. TC kimlik numarası bilgisini boş geçiyorum. Kimlik bilgilerini eğer check-in'i hızlandırmak istiyorsak önceden de girebiliyoruz. Araç bilgilerini geçiyorum. Kara liste ya da kişisel verilerin kullanımı ile ilgili onayları falan bu bilgileri geçiyorum ve sadece kaydet diyorum. Şu an bir tane konuğum kaydedildi. Aslında odada iki kişi kalacağı için ikinci konuğun adını da kaydedebilirdim. Hatta gelin şimdi ikinci bir konuk daha kaydedelim. Onun da ünvanı Mr. Cinsiyet erkek olsun. Odamız twin zaten. Adı da Hasan. Soyadı Gerçek olsun. Bu konuğun bunun dışında diğer bilgilerini doldurmasam da şu anda kaydedebiliyorum. İki konuğumu kaydettikten sonra istersem aşağıda bunlarla ilgili bir takım detaylar ve notlar girebiliyorum. Hatta bir takım ön tanımlı işler de tanımlayabiliyorum. Bunları daha sonra daha detaylı olarak göreceğiz. Şimdi fiyatlandır kısmına geliyorum. Odamız walk-in bir oda. Herhangi bir acentaya bağlı değil. Fiyat tipimizi seçiyorum. Non-refundable, iade edilmeyen oda ücreti demek. Yani rezervasyon iptal olduğunda aldığımız ön ödemeyi iade etmiyoruz. Satış tarihi burada gözüküyor. Manuel fiyat girmiyorum şu anda. Bu manuel fiyat kısmı eğer elle kendimiz bir fiyat gireceksek kullanıyoruz. Ancak şu an ben daha önceden tanımladığım otelin fiyatlarını kullanmak istiyorum. Burada fiyatlandır butonuna tıkladığımda konuğun 2 gece konaklaması sonucunda her bir gece için oda fiyatını bana aşağıda veriyor. Bu fiyatları toplamını burada görebildiğim gibi istersem konağa ön folyo çıktısı vererek de folyo üzerinde oda fiyatının durumunu görebiliyorum. Rezervasyonla ilgili detaylarımı girdim. Şimdi rezervasyonumu son olarak kaydediyorum.
Artık girmiş olduğum rezervasyonum rezervasyon listesinde gözüküyor. Burada oda tipi, verilen oda tipi, acentası ki bizim acentamız yok, konumuz walk-in, misafirin ad soyad bilgileri, geliş tarihi, geliş saati, ayrılış tarihi, ayrılış saati gibi bilgiler detaylıca bize gözüküyor. En sonda da konfirmasyon için konağa gönderebileceğimiz rezervasyon ID bilgisi var. Böylece ilk rezervasyonumuzu girmiş olduk. Şimdi gelin forecast'ımızda rezervasyonumuzun nasıl gözüktüğüne bakalım. Yukarıdaki doluluk sekmesine tıkladığımızda forecast'ımız açılıyor. Bizim rezervasyonumuz ayın 7'si ile 8'i arasında olduğu için bakın 7'si ile 8'i arasında bir odanın dolu olduğunu görüyoruz. Biraz daha aşağıya indiğimizde liste halinde olan forecast'ta ayın 7'sinde ve 8'inde bir odanın doluluğunu ve bunun doluluk oranı olarak da 40 oda içinde yaklaşık %2,5'a denk geldiğini görebiliyoruz. Şimdi gelin hep beraber girmiş olduğumuz bir rezervasyon üzerinde nasıl değişiklik yapabileceğimizi ya da rezervasyonu nasıl iptal edebileceğimizi görelim. Rezervasyon listesine gidiyoruz. Burada değişiklik yapmak istediğimiz rezervasyonu seçiyoruz. Yukarıda düzenle sekmesine tıklıyoruz. Rezervasyon kartımız tekrar açılıyor. Burada konuğun bizden talep ettiği değişiklikleri rahatlıkla yapabiliriz. Check-in tarihi örneğin ayın 7'sinden 8'ine değişsin. Check-out tarihi de ayın 13'üne değiştirilsin. Yani konaklama 5 gece uzamış oldu. Oda tipini konuk standarttan deluxe'e çevirmiş olsun ve konuğumuz bir oda yerine 3 oda talep ediyor olsun. Bununla ilgili değişiklikleri yaptık ve kaydediyoruz. Bu arada kapatmadan kaydetme butonunu da size anlatmak istiyorum. Normalde kaydetme işlemi için kullandığımız butona tıkladığımızda kart kapanarak kaydedilmektedir. Ancak buradaki kapatmadan kaydet butonuna tıklarsak kaydettikten sonra kartı kapatmayacaktır. Şimdi gelin bir de fiyatlandırma kısmında neler değişmiş ona bakalım. Konaklamamız 5 gece olduğu için fiyatlandırma kısmımızda da 5 geceye göre yeniden bir düzenleme yaptı. Oda tipi olarak deluxe odaları seçtiğimiz için deluxe oda fiyatı da 300 lira olduğundan yeni fiyat belirlemesi günlük 300 lira olarak size gösteriliyor. Ancak biz oda sayısını da 3 odaya çıkarttık.
3 odanın birden fiyatını görmek istediğimiz zaman ön folyo kısmına geliyoruz ve burada her bir gece için 3 oda için 900 lira oda fiyatı bastığını görüyoruz. Oda fiyatı 300 lirayken 3 oda olduğu için ön folyoda günlük 900 lira oda ücreti basıyor. Şimdi hızlıca misafirler sekmesinde yer alan alttaki bölümlere bir göz atalım. Burada öncelikle detaylar sekmesine tıklıyorum. Detaylar sekmesinin sol tarafı ödeme, konuğun giriş çıkış saati, fatura bilgileri ve kredi kartı bilgileri ile ilgili bir takım detaylar içeriyor. Sağ tarafı ise tamamen online rezervasyonun kanalı ile ilgili bilgilere ait. Burada konuğun rezervasyon sırasındaki ödeme durumuna göre konuğu bekleyenler listesine ya da rezervasyonun türünü tanımsız fiyatlı rezervasyon, fiyatı belirli rezervasyon gibi farklı rezervasyon türlerine çevirebiliriz. Onun dışında firma adı kısmında eğer konuğun rezervasyonunu herhangi bir şirket aracılığıyla yapıldıysa bu şirketin bilgilerini buraya kaydedebiliriz. Konuğun fatura ile ilgili özel bir talebi varsa şirkete ya da herhangi başka bir kişiye kesilecekse bununla ilgili bilgileri de bu bölüme yazıyoruz. Eğer rezervasyon konfirmasyonu isteniyorsa buradaki butonu da konfirmasyon haline getirerek bu alanı kaydederek çıkıyoruz. Notlar kısmında ise konukla ilgili çeşitli notlar alabileceğimiz bir alan var. Yeni bir not eklemek için ekle butonuna tıklıyoruz ve burada bize ön tanımlı bir takım not başlıkları çıkıyor. Bu not başlıklarından bazıları muhasebe detayları, fiyat detayları, bilgi, check-in mesajı, check-out mesajı, bağlantı kişi detayları, ekstra notlar gibi ya da gizli notlar gibi bir takım bilgi notlarını bu alanda kaydedebiliyoruz. Girmiş olduğumuz bu notları düzenle ya da sil butonlarıyla da düzenleyerek silebiliyoruz. Hemen yan tarafında işler butonumuz var. İşler butonu konuk check-in yapmadan önce ya da konaklama sırasında bir takım departmanlara bazı işleri yönlendirmek için kullanıyoruz. Örneğin alerjisi olan bir konuk check-in yapmadan önce odasında ekstra antibakteriyel bir temizlik talebinde bulunduğunda bu bölümden bu işi kat hizmetleri departmanına yönlendiriyoruz ve kat hizmetleri departmanının bu işi ne şekilde yaptığını yine bu bölümden takip edebiliyoruz.
Paketler kısmı, konuk eğer uzun süreli bir konaklamada özel bir fiyat tarifesinden yararlanıyorsa bunu tanımlamak için kullanılan alandır. Şu an böyle bir durum olmadığından bu alanı boş geçiyorum. Folyo routing ise bu tarz 3 oda konaklamalı durumlarda eğer bütün oda fiyatlarını tek bir oda ödeyecekse odaların folyolarını tek bir odanın folyosuna yönlendirmek için kullanılan bir alandır. Kredi kartı sekmesi ise konuğa ait kredi kartı bilgilerinin girildiği alandır. Bu alan yapısı gereği belli bir şifreyle korunmakta ve tüm personel için ulaşılması engellenmiş bir alandır. Şifreyi yönetici personel dışında bilmeyen personel tarafından kredi kartı bilgilerinin görülmesi mümkün değildir. Şimdi gelin son olarak girmiş olduğumuz bu rezervasyonu iptal edelim. Rezervasyonumuzu iptal etmek için rezervasyon listesi üzerinde rezervasyonumuzu seçtikten sonra üzerinde sağ tıklıyoruz ve rezervasyon iptalini seçiyoruz. Seçili olan rezervasyonlar iptal edilecektir. Emin misiniz mesajını gördükten sonra evet diyoruz ve bizden iptal nedeni soruyor. İptal nedeni olarak konuk iptal talebi diyorum. Tamam tıkladığımda rezervasyonumuz iptal edilmiş oluyor. İptal edilen rezervasyonlarımızı iptal listesinde görebiliyoruz.